Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle ne oynayacağız? Garip bir oyun oynayacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Niye bu biraz donuyor lan? Şimdi bu, bu bir fnaf World oyunu ve çok garip bir oyun. Nasıl anlatsam bilmiyorum, bir garip oyun. Bu aslında bir şey. F N A F'ın bir bebek hali. Bunun bebek hali yani. Of, şunlarım yok ya. Ben bu oyunu biraz eskiden oynardım, sonra bıraktım. Bunu açamadım ya. Bunlar Bunlar nasıl açılıyor? Gizli bölümlerden göstereceğim. Zaten diğerleri onlar göstereyim. Tamam. Bu karakterleri açmak için karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bugün sizlerle bunların gizemli yapacağız. Bunlar, bu oyunu çok az kişi oynuyor da bari o, kim bilir şansa belki aranızda oynayan vardır. Ben burada kalmışım. Tamam. Bu oyunun gizemlerini anlatacağım size arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Ve şu bu oyunu oynarken şu save tuşuna tıklamayı unutmayın. Bu kaydet tuşu. Oynayın, oyun biraz değil. Bazen sıkılıyorum, bazen de iyi mutlu oluyorum. Şu üstteki çadırları ben ne işe yaradığını göstereceğim. Çok güçlü bu. Ah. Gıcık ya. Niye şarkısı? Bazen bunun sesi gidiyor ya. Tabletimde bir sorun var. Ah, hadi. Ha, şarkının alt geldi. Sesi biraz kısayım da. Şimdi birinci gizemimize başlıyoruz. Şş, bak bu bozuk ağaçlar var ya, aslında bundan bir mini game. Bak bu bozuk ağaçlar. Başka mini game'ler var. Ve yerinde gösterebilirim. Mesela bu mini game'e giriyoruz. Bu bir yere olacak bize. Girelim. Geldik. Şimdi şöyle mini game'ler var. Bu, bu da aynı F NAF gibi böyle gizli mini game'ler var. Yani ama bozuk bir şey görürseniz öyle. Bu portalda diyorsunuz, yanılıyorsunuz. Aslında ben yanılıyorum. Siz çok haklısınız. Tamam. Mesela altta da portal var. Bu portallar bize yerlere yolluyor ama gizemli bir yerlere yollamıyor. Bir yere yolluyor işte. Gidiyoruz işte. Bizim mal çocuğumuz Balon Boy. Ne haber lan? Balon Boy'a çok benziyor lan. Ha, buraya gelmiş. Ha, olmadı. Heh, oldu nihayet. Bu çok güçlü. Ya niye olmuyor ya? Şu Nick böyle Puppet'la şu çok iyi. İşte şarkı diyor ya. Gidelim. Şimdi birinci gizemimiz beni, beni, beni birazcık ürküttü ama size göstereyim. Beni birazcık ürküttü. Gireyim şuradan. Aman şöyle gideyim. Heh. Heh. Ya giremiyorum. He doğru, alttan gideceğim. Ne safım. Ama var ya, var ya. Oo. Ay. Bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bak içim tüylerim diken diken oldu. Bilmiyorum, kardeşiniz varsa sakın bunu göstermeyin. Şa- arka plan şarkısı biraz korkunç. Şimdi şöyle gidelim. Bak şarkısı böyle.
Şarkıyı kısayım da korkmayın arkadaşlar. Şarkıyı kısayım da. Böyle her yere geçebiliyoruz. Ve bunlar, bunlar da bozulmuş yani. Bunlar biraz iyi vuruyor. Ve ismi de bir garip. Şunu böyle değiştirelim. Karakterlerimizi değiştiriyor. Şimdi al bunu. Lan, lan bunlar bunları mı yolluyorlar? Ama bunu bilmiyordum. Kaybedeceğim ben bunu diyeyim bari. Lan beni dursun. Valla beni dursun. Valla beni dursun. Bu ne lan? Bu ne ya? Ya arkadaşım bu ne ya? Lan ne oldu az önce lan? Bu ne işe yarıyor diyorsunuz, yanılıyorsunuz. Ne oluyor lan? Arkadaşlar biraz korktum. Lütfen yardım edin. Bunda böyle gizli kutuları alabiliyoruz. Ben aldım ama onları. Tamam. Bu gizemimiz böyle. Nasıl çıkacağız diyorsunuz. Şöyle. Gidiyoruz gidiyoruz. Işınlamıyoruz doğru. Yani sanki şöyle düşünün. Sanki biz hayalet olmuşuz. Bu bizi öldürüyor. Burada portal var. Burada bir kuş var. Şunu şöyle bir bit yapalım. Dudu ben bir şey eklemeyi unuttum. Hemen şu partiye şu endoiskeletimizi koyalım. Tamam arkadaşlar, düzelt, tamam yaptım. Şimdi şöyle düzeltmemiz için şöyle bu tersten gideceğiz. Bak oldu. Böyle arkadaşlar. Ya şarkı gitme ya. Tamam. İkinci gizemimize geçiyoruz. Bu o korkunç değil aslında. Aslında size bir şey daha diyeceğim. O bu karlı yerde de gizli bir gidiş yolu var. Ha, neyse göstermeyeyim. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Ama hiç gösterisim yok. Çok tembelim var ya. Şu madende de girebiliyorsunuz he. Tamam neyse ikinci gizemimize geçelim. Geçelim gidelim gidelim gidelim. Size bir şey göstereceğim ama bu ben eskiden oluyordu. Eskiden bana olmuştu bu da. Bilmiyorum olmuyor ya. Eskiden oluyordu. Ama galiba bu benim, ben yanlış hatırlıyorum. Galiba bir boz yenmemiz lazım. Şunu yeneyim. Heh. Hadi. Durun göstereyim. Gidelim şöyle. Ya hadi ya. Şuraya bak, şurada ev var. Şurada. Bak bu ev var ya. Bu evin kapısını böyle ilerleyin. Eğer bir anahtarınız varsa var. Anahtarı nasıl alacağız derseniz o gizemi açıklayacağım. Ya. Olmuyor arkadaşlar. Siz bir de bir de siz deneyin. Bilgisayarda oluyor diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi ikinci şimdi diğer gizemimize geçelim. Denize nasıl gideceğiz? Şu karlı yere gidelim. Bir gizemli yeri de göstereyim bari. Gizemli mini giyimi. Bari hemen oraya gidip gideyim. Ben de videoyu durdurayım arkadaşlar.
Dur, durduramadım. Neyse. Siz yürüyerek göstereyim bari yani. İlla yapacağım bir şey yok ya. Gidelim, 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 gidelim. Hadi koş. Koş Freddy. Bu ne? Tamam oldu. Şunları yenelim. Size mini game'i göstereyim. Gıcıklar ya. Hep karşıma çıkıyorlar. Karşıma çıkıyorlar. Gıcıklar ya. Ama bunu yapmak için bir bozu daha yenmeniz lazım. Bu da bizim deli kardan adamımız, çocuk kardan adam. İsmi aslında böyle değil. Bak kendi kendine canım gidiyor. Şu benim petlerim işe yarıyor. Heh, oldu. Yenelim. Ben şu Nick Puppet'la şu Cadılar Bayramı şeyi nasıl aldığımı göstereyim. İlk önce şöyle yapalım. Hadi. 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 Ne bekliyorsun? Heh, oldu. Gidelim. Şu kutuyu da alayım. Şurada dans eden bir şey var. Dur dur. Ben en iyisi size şu gizemli taşı göstereyim. Bak. Her zamanki gibi geldik arkadaşlar. Bunu anlamıyorum ya. Burada da galiba bir gizemli kutu var da ben bulamıyorum. Ama bu şarkı bana biraz bayağı ürkütüyor. Burada aslında bu gölge, gölge dans eden şey bir korkunç bir bir F N F FNAF karakteriymiş. Tamam. Şimdi şu mini game'imize girelim arkadaşlar. Ay sesi kapattım lan. Tamam. Bak burada bozuk bir taş var. Buna girelim. Evet, girelim, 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 girelim. Yine mini game'e geldik. Sonra gidiyoruz. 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 Şurada gizem onları bozuk ağaç var. Şimdi o bozuk ağaca gireceğiz arkadaşlar. O bozuk ağaca girdikten sonra işimiz tamamlanacak. Bir yere ışınlanacağız. Şimdi burada şu an bu oyunda üç tane bir mini game var da bir mini game de o farklı bir yerde. İlk önce şöyle gidelim, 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 gidelim. Gidelim, gözüm görmesin sizi. Girelim. Yine buraya geldik. Ama bu farklı bir yer. <coughs> Boğazım patlayacak. Girelim şuna. Koca kafa. Ne yapıyorsun lan? Bu FNAF oyunu ne garipmiş be. Girelim şuna, girelim. Bak bizi buraya ışınlıyor. Bu kuş aslında bir şey yapmıyor ya. Bu kuş tersten bizi şarkılı bir şey yapmıyor. Yapıyor sanıyordum, olmamış. Şimdi girelim. Karşıma çıkmayın ya. Tamam.
Gidelim, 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 gidelim. Tamam. Oldu. Şöyle gidelim. Bu bu şey robot ne diyorsunuz? Buna takas ediyorsunuz. Dur göstereyim. Buna pet alıyorsunuz. Ama onun için para lazım. Yani savaştığınız ya da kutulardan çıkıyor. Mesela ben bunu aldım sadece. dört yüz elli bir tane. Tamam. Bu böyle bir karakter yok ama bu bir bu gölge bu gölge Bonnie böyle bir Freddy çıkartabiliyor. Şimdi şu çadırlara nasıl geleceğiz? Aa doğru, ben su yerine gelmeyi unuttum. Heh. Bak böyle bu deniz yerine geliyorsunuz. Gidiyorsunuz, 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 gidiyorsunuz. Gidin be karşımdan terbiyesizler. Tekli annem ha. Vay be. Girelim şuna, girelim şuna, gidelim. Hadi. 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 Böyle gidiyoruz. Şarkısı bir hoş. Şöyle bir gidelim. Gidelim, gidelim. Şurada bak, bak boz var ama orayı size sürpriz olarak saklayacağım. Çok yavaş ya. Tamam, o çadırları... Neyse an, bu, böyle bir zorluk var bu denizde. Aniden bozlar çıkıyor. Ama giderek de yendik. Dirlik, dirlik. Yani bu deniz yer biraz zor. Onun için güçlü bir karakterleriniz lazım. Mesela ben bunu seçtim. Bu şapşalları değiştireyim. De karakterlerinizi değiştirme şeyi var. Tamam. Hadi baby. <coughs> Lan delireceğim galiba. Tamam. Gidiyoruz. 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 Bu arada o çadırlı yere nasıl gideceğimizi göstereceğim. Ama bu sefer galiba farklı bir şey göstereceğim. Gidelim, gidelim, gidelim. Gidelim, gidelim. Bak buradan gizli bir gidiş yolu var. Şimdi bu yeri göstereceğim size. Buradan gidiyoruz. Şunlar çok güçlü. Gıcıklar bunlar. Şöyle bir sis yapacaktım, olmadı. Bari şimdi olayım. Lan bir şey olmadı. Ölmüyorlar. Heh, orada. Hadi bari oradan. Hadi. Hadi ya. Çok yavaş. Gıcık kaptım. Oldu. Şimdi gidelim. Bak buradan gizli bir gidiş yolu var. Gidelim gidelim. Nereye gidilmiyor? Ve buradan gidecekmişiz. Gidiyoruz.
Böyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Haritada buradaymışız, gidiyoruz. Aslında şu yerde gizli bir yer var. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi ya. Dur lan, bu ağacın üzerinden mi gittim ben? Yo. Yo. Gidin be. Değiştireyim şu karakterlerimi. Bak bu değiştirdiğim karakterler burada. Golden Freddy. Umurum değil, bana ne ya. Uğraşmam sizle. Aman bıktım sizden ya. Şimdi bitirdi bu puppet sizi. Şimdi bu da. Öldü, öldü. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şu gizemimizi açıklayalım. Buradan gidince nereye? Bizi boş yere götürmeyeyim de. Nerede olmaz bakayım. <clears throat> Heh, olur. Buradan devam edeceğiz. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Altta bir maden var. Altta bir maden var. Hadi bakalım, hadi geçmiş olsun. Gıcık kaptım şunlardan. Niye bu da çok gitmemiz lazım ki? Ya gidin, bir gidin ya. Bıktım sizden ya. Bıktım. Hadi. Tamam, şunu yaptık, şunu yaptık, şunu yaptık. Şunu böyle geçelim. Hadi buradan, hadi be oradan, hadi be oradan, hadi. Üf, karşıma düşman bile çıkmıyor. Çıkalım şu yukarıya. Buradan gidiyoruz. Gidiyoruz. Sonra bu mezara giriyoruz. Mezar ne yapıyor? Diyorsunuz, buluyorsunuz. Böyle bir gizli bir mezardan çıkıyoruz. Bir madenden. Ve bu maden de sizi bir sandığa götürüyor. Götürelim şunu. Üf gidin ya. Brrr, tamam. Ne? Ölmedi lan, bunun canı çokmuş. Tamam oldu oldu oldu. Oldu. Gıcık kaptım şunlardan, gıcık kaptım. Of, video uzun sürdü arkadaşlar ama bu oyun deliriyorum. Gidelim, gidelim, gidelim. Ya oldu. Size şimdi bir şey diyeceğim. Bir sandıklar var. Bunlar size yardım eden bir güçler. Mesela burada bir sandık vardı da ben o sandığı aldım. Neyse sıradaki gizemimize geçelim. Tamam. Burada bir şey yok. Ben aldım çünkü. Şimdi şu buraya gidelim. Şurada bir baykuş var. Ve şu baykuşu size göstereyim bari. Bak burada böyle bir şeyler var. Hani bu düğmeler var ya, şuradaki düğme. O düğmeler hep her şey yapınca oluyor. Ama neyse, baykuştan korkuyorum. Korkunç gözüküyor. Bayağı zor bir boz he. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil ya. Ne oluyor? Ee, bak kalkan yaptı. Kalkan yaptı.
Hadi. Gidin karşımdan ya. Heh. Tamam. Şunu yaptık şimdi. Karşımıza gidin. Ben de sizi dövmeyeyim lan. Lan niye karşımıza çıkıyorsunuz? Sanki buraya gidemezsiniz. Gidin lan buradan diyor. Öf ya ne bakıyorsun? Kirpi. Kirpi misin sen? Kirpi Sonic. Sonic X'e. <laughs> Bu çatılardan bir yerlere girebiliyorsun. Hmm. Mesela şu çadırdan bir madene girebiliyoruz. Madene girelim bak. Dur şuna gidelim. Girelim. Bu değil miydi? Bu değilmiş arkadaşlar. Özür dilerim. Bu çadırlardan bir şeye giremiyoruz. Buna bakmayın. Şuradaki çadıra giriyoruz. Şimdi hatırladım. Şuradaki çadıra girebiliyoruz. İleride bizi bir sürpriz bekliyor arkadaşlar. Dur dur dur. Bizim bir şey yaptı. Aa, kalkan yaptı. Hmm. Oldu. Hadi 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 hadi. Tamam oldu. Şimdi şu bu arada size güçlü göstereyim. Bak şu Jeeps'te bir şey yazıyor ya. Bunlar bize yardım eden güçler. Ben bu güçleri aldım. Yani bazıları eksik. Yutor C F N A F bir. Oo, on yedi dakika olmuş. Şimdi size şeyi göstereyim. Bak bu çadır bir yere gösteriyor. Karşıma çıkmasanız iyi olur. Ne oldu lan? Aa, küçük yardımcılar. Oldu. Ya niye şarkı diyor bazenleri? En çok canı olan Puppet. Cu cu. Vay sesine bak. Çok tatlılar he. Hu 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 hu. Cu cu. Tamam. Şunu göstereyim size. Bunu böyle gidiyoruz. Bak böyle bir madene gidiyoruz. Maden. Bu maden bizi bir sandığa gönderiyor ama bayağı uzun yol var. Onun için arkadaşlar vazgeçtim. Siz öyle dümdüz devam edeceksiniz. Sonra orada bir sandık olacak. Aslında dümdüz derken yan yan gideceksiniz. Sakın bir aşağı inmeyin. Orası tuzak. Orası vallahi sizi boşuna gönderiyor. Lan bu uçaklar çok güçlü. Bu hayal edip bir şey işe yaramıyor ya. Bu diyor geliyor o kadar. Gıcık kaptım. Gıcık hayalet. <laughs> Tamam oldu. Hadi. Şu sandığı alayım. Şurada deli deli balon boyumuz var. Bu balon boyu galiba balon boyun babası. Ah oldu. Ya çok basit baby ya. Devam ki. Hadi. Oo, bayağı iyi puan veriyormuş da bu puanlar ne işe yarıyor ya? Level atlıyor. Canları mı doluyor? Sanki canları doluyor. Bilmiyorum ama neyse. Şunu güçlendiriyorlar.
Bak bu çadırlardan şu yeşile gireceksiniz. Yeşile. Bak buna gireceksiniz. Sonra böyle bir yere geliyorsunuz. Hani ben size demiştim o çadırlarda diye. Şimdi buna giriyoruz. O diğer çadır boş ver. O, o çöp. Dümdüz devam etmeyin sakın. Size bir şey diyeceğim. Bunlar bir garip canavar. Visite. <coughs> Hastalandım arkadaşlar. Korona yakalandım. Şaka şaka. Korona yakalanmadım. Tamam. Bu oyunu yükleyin arkadaşlar. Google'dan yükleyin yeter. FNAF World yazın çıkacak. Tamam. Şu o diğer boş bir şeyi gösteriyor. Şimdi bizim en kötü bozumuz. Bu bozu yenmek için iyi karakterler lazım arkadaşlar. Bak pizza. Bak pizza. Sizi ağzına vururum şimdi. Lan ölmedi. Ayı. Hop hop hop. Hadi pizzalar. Bu pizzalar bana yardım edecek. Bir şey olmadı. Isır. Bombalar. Tamam, bozu bozu yendik. Lan çok mutlu be. <laughs> Ağlar. Ağla. Heh. Bozlar hiç para vermiyor. Hadi. Heh. Şimdi buna giriyoruz. Sonra bak burada haritada bak burası kırmızı işaretlenmiş. Buralara sakın girmeyin arkadaşlar. Buralar tuzak. Bak buradan giriyorsunuz. Neresiydi? Ben doğruya gidiyorum. Lan o girilmiyor işte. Ya gidin arkadaşım gidin ya. Ömürler. Heh. Nihayet. Bazen de bunlar bir şey yapıyoruz olmuyor. Tamam bu gizem. Hadi gizem ya gizem yapıyoruz şurada. Vay etrafta bir garip. Lan niye olmuyor lan bu? He burasıymış. Beyinsiz kafam benim. Siz çok zekisiniz arkadaşlar. Ben bir matematik bir ile bir artısını bile bilmiyorum. Karşımıza burada Freddy çıkıyor. Şimdi burada mini game var. Bu game'e girelim. Tamam. Girelim. Bayağı yirmi dakika olmuş. Şimdi böyle gidiyoruz. Bu mini game bayağı uzun ya. Ve bayağı karışık. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Siz yukarı çıkın. Ama yanlış çık- Umarım yanlış yapmam. Neyse. Sonra buna gidiyoruz. Sonra buna gidiyoruz. Sonra bak şurada bozuk ağaç var. Bu sıradaki mini game götürüyor. Bak bunu diyorum arkadaşlar. Bu sonuncu gizemli mini game. Ağzı bir konu. Şuraya gitmeyin ya, orası tuzak. Şuraya gidin. Hmm. Gidelim, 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 gidelim. Bu oyunun bayağı ürkütücü gizemi var. Üf. Çok ekranda zaten bir karanlık oluyor, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bu oyun biraz daha akıllı. altı yüz falan, beş yüz ya da. Ya hadi ya. Allah'tan ki karşımıza şeyler çıkıyor. Bu mini game bayağı uzun ya. Böyle gidiyoruz.
<coughs> Ah, beynim ağrıdı. Gidiyoruz. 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 Buna giriyoruz. Sonra yine gidiyoruz. Bu mini game'e geliyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Da bozuk ağaç yok mu? Yokmuş. Bozuk ağaç yokmuş. Sonra buna giriyoruz. Aslında bayağı hızlı yaptım. Böyle arkadaşlar. Kanalımıza ezberlemenizi emrediyorum. He bak buraya geliyoruz. Burası ne? Şurada anahtar var. Bak şu anahtar nasıl? Map var ya, mapın üstündeki o anahtarı buradan alıyoruz. Bu, burada bir anahtar vardı da ben aldım. Keşke oyalanmasaydım. Şimdi bizim en final şeyimiz. Aslında daha gizemler bitmedi ama bu son bir sonuncu gizemi göstereceğim. Bu biraz az kaldı. Bir son bir gizem kaldı. Onu da göstereyim. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Öf, şimdi bittin oğlum. Bak bu bayağı güçlü. Domuz kafa. Boğaramam mısın lan sen? Ya ben niye boğaz yapmadım? Bu hadi. Hadi. Hayır, zehirli ısırık olmazsa oğlum. Zehirli ısırık çok kötü. Ee, bozu da yendik. altı yüz mü lan? Bu ne ya? Yapalım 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 yapalım. Tamam, bu bozu yendikten sonra burada bir anahtar var ama ben aldım arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi son gizemimize geliyoruz. Buraya gelelim. Şu parayı alayım da bari. Ziyan olmasın. Ay ya bal parmağım. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Son gizem. Du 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 du. Du du. Merak etmeyin arkadaşlar. Mini game videoları da olsun. Bu sefer mini game'le benim mana mana yayımlı bir şey yapmayacağız. Bu sefer sadece gireceğiz. İşimiz bu. Gireceğiz. Dur, dur giriyorduk ya. Girebiliyorduk da olmuyor ya. Bazen ne oluyor, bazen ne olmuyor. Heh. Bak buradan yürüyoruz. Ağaçın arasında yürüyormuşuz gibi düşünün. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Girdik. Evet arkadaşlar. Böyle bir yere gidiyoruz. Hani ben size demiştim ya şu karakterleri nasıl alıyorum diye. Mesela bu mor adamı alabiliyoruz da bunun mini, mini game'i çok zor bir yerde. Ama siz hiç gülmek istemiyorum. Ve size bir şey daha göstereceğim bu yerde. Ya burası bayağı karanlık. Eğer görmek istiyorsanız karanlık ışığınızı açın. Tablet ışığınızı, telefon ışığınızı, bilgisayar ışığınızı. Bu Freddy'ye geçiyoruz. Bu Freddy boş boş bu şeyler anlatıyor. İngilizcem kötü benim. Git be oradan. Sonra gidiyoruz. Burada bir boz, yani burada bir düşman çıkmıyor karşımıza.
Gidiyoruz. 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 Bak orada üstte mini game'ler var. O mini game'lere girin o portallara, sonra karakterinizi kazanın. Ama kazanmanız lazım. Evet arkadaşlar. Buraya girmek istemiyorum. Burası çok kötü. Burada aslında Google'ın harita gösteriyoruz. Bu arada bu, bu portala girin arkadaşlar, tamam mı? Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Zil butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Freddy, bu arada sana bir şey diyeceğim. Bu kimse arasında kalsın. Abone olacağım mı? Olmayacağım. Bak seni vururum ben. Seni vururum ben. Dur. Dur dur. Bay bay arkadaşlar. Siz Freddy'den bin kat daha zekisiniz.